Merhaba arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Murat kardeşimle bir oyun atalım dedik. ARAM zaferle mi?
Herkese merhabalar.
<laughs> ARAM zaferle mi sonuçlanacak, hüsranla mı?
Ben taşıyacağım düşünüyorum ya ata.
İnşallah. Allah bir Nati ile ne gitsem, buzdoğan mı gitsem?
Buzdağı neydir? Yapıştır.
Vallahi
Gerçi karşının pikleri de sıkıntı ama Zinle sen varsın en azından o konuda şanslıyız.
karşıda bir şey sıkıntı, Garen sıkıntı. Kasarsa yandık.
Ya yerine fare keser gibi ama
Ulan İnşallah troll yoktur ha.
karşıda zaten Garen AFK şu an.
Her yayın açtığında bir tane troll geliyor.
O LoL'ün doğası
Akali'ye girebilirim. Ha.
geldi seninki.
Tamam, Garen'i kilitledim ben. Çıkamaz oradan. Garen.
Nasıl ölmedi o adam ya?
Fizik kilitledim.
Tamam. Güzel güzel.
Acımak yok. Benim Nati'de kostüm yok muydu ya?
Maalesef.
İyi ki fake attım ha. Zıplıyorum ya. Gerçi adam E attı o sırada. Fizz.
Şeye gerek kalmadı ya. Gitmene.
Şimdi fullleyip geldiler ya, canlarını manlarını sıkıntı.
Bilerek zıplatmadım adamı ya. TF'ye başlar.
Altı olacağım ben birazdan.
Sana bir mana bastım.
Allah eyvallah. İlaç gibi geldi.
Yenilsek de koyacağım videoya ya. Kadir'e geçen diyorum ki <laughs> yenildiğim videoları koymuyorum diyorum.
Yok bu.
Zıpladım oraya.
Gel abi.
Ya diyor herkes sanki kazanıyorsun.
Bizdeyim. Gel abi.
<laughs> Ulti atabilirim. Atmayacağım.
Gerek kalmadı ya. Gel gel, dive'ımız var.
Zıpladım ben oraya. Al al onu da al. Tamam, kuleye alırsınız. Buzdağını aldım. Bir tane de çizme aldım kendime.
Ver. Güzel. Güzel güzel güzel. Burada çekersin.
Almasınlar canım. Bir tur daha itersek alırız herhalde kuleyi ya.
Şu farm dalgasını alırız bence.
Bir tık önde kalacağım ben.
Tamam. Fizz'in ultisi çöp oldu.
Fizz oynayamıyor gibi geldi bana.
Yani bir iki defa E'yi güzel attı ama yani çok da bir şey diyemem.
Aha, Fizz'i tuttum.
Gel gel gel. Yarındayız.
Geldim geldim geldim. Onu da kilitledim oraya. Fizz'deyim.
Fizz'deyim. Bu da gitti.
Yat yere. Kaç kaç. Kaç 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 kaç.
Gelme lan. Kaçamam ki. Üstümde Q vardı.
Onu yine kilitledim. Susturdum.
Bakalım. Ama yarın var diye almayacağım.
Tamam gider. Aha. Kuleye vuracaktım da vuramayacağım kuleye.
Şunu atayım. Böyle yapalım. Geliyorum abi. Ah.
Bir canı alalım da.
Sen al abi, ben zaten base'den geliyorum.
Şu Sky'da geleydi iyiydi. Ha, geç kaldım. Q'yu da fullledim. Ah. Ultiden çıkamadım ya. Kaçamadım. Göre göre ultiye girdim ha.
Böyle kötü girdim ya. Çok arada kaldım.
Bir tane ruh gömleği alayım ya.
Ruh gömleği kesin al. Daha sonra bir çivili. Temiz olur yani. O kimdi ya?
Yabancı. Adam gitti sattı o sırada.
Ah be canım.
<laughs>
Ah be canım ya. Hani
Adam canı alıp kaçacaktı orada. Adamın amacı oydu.
<laughs> öyle bir dünya yok ya hani.
Demin Peru'ların biri bastı ha.
Aynen.
Çok Perulu var. Ha, zıpladım burayı da.
Gel gel.
Tutmadı.
Ultim geliyor 10 saniye aşağı yukarı.
Ben ultiyi kime atayım?
Vallahi yani şu an Endfed içlerinde Lee Sin. Lee olur. Fizz olur. Yani
Vayne'i de kaldırabilirim.
benim şu an çok bir problem değil açıkçası.
Çok kaçtılar geriye.
Buradan. Fizz ulti atabilir bu arada.
Aha. Hadi bakalım. Zıplatıyorum. Akali'yi de aldım aradan.
Tam şu an maç bitti zaten.
Ruh gömleği de tamam. Çivili geliyor. Baya easy oldu sanki ya.
Ya dedim ben taşıyacağım diye. Gel gel.
10'a 2 oynuyor zaten.
Allah, nazarım değdi 3 oldu.
Kaç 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 kaç.
Ah, ben öldüm.
Ah, yakalamadı. Tam saniyesine tutturacaktım da yakalamadı.
O adam ölsün ya. <laughs> Bırak ölsün abi.
Yemedi ha.
Adam Zinzayo AP oynuyormuş. Yeni fark ediyorum ben bu arada.
AP'si de fena değil ya. Siz yani. Da bu beceremedi.
Yani 1-3 oynuyor şu an.
Hadi tut. Tutmadı.
Ben öldüm. Adam güzel ultiledi.
Vallahi Lee'yi oynatmıyorum burada ama. Biraz geri çıkmamız lazım. Lee aldı beni. Hepimizi aldı.
İyi. Şimdi bir de ölürse item de çekecek. Sıkıntı yok. Ben geliyorum.
Çiviliye doğru gidiyorum ben.
Aynen aynen. Çivili iş yapar şu an. Çivilden sonra direkt Warmog çekebilirsin bu arada.
Öyle yapacağım. Lee felaket vuruyor çünkü bana. Bir de Garen'i güçlendirmemek lazım. Ha, zıpla.
Ya bu çocuk gerçekten şeyi beceremiyor.
Yavaşlattım onları. Tamam, Lee aradan kalktı.
Gel abi.
Gel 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 gel. Çok iyi. Dolladım.
O ulti de attım ona. O iyi, direkt ölsün. Sattı adam oyunu.
Yani kanka şu kule.
Zıplattım onu. Aha. Atlayamadım ona ya. Lee'yi yavaşlattım, zıplattım.
At. Valla
Önüne geçiyorum.
süper.
Manalarınız ne durumda?
GG.
Kolay oyun.
Yani bir tık kolay oldu aynen. Arkada şeyimiz var. Yarın abimiz.
Aha. Tutmadı Garen'i. <laughs> Garen'i kovaladık bayağı ya.
GG.
Hemen ERC yazalım da ağlasınlar. Evet arkadaşlar, böyle bir video olsun diyelim.